Selamünaleyküm hanımlar. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size yine çok güzel bir model daha göstereceğim. Göstermeye çalışacağım inşallah. Birkaç renk yaptım. Şimdi şu rengimi başladım. Ben bir tane modele başlayınca biraz yapıyorum. Birkaç tane. Ee, elim alışmış oluyor. Daha güzel oluyor. Ve şimdi mekiğini yapacağım. Ben ortasını mekik yaptım. İğne de yapılır. Şu ortası e, iğneyle de yapılır ama ben mekiği bilir olunca mekik yapıyorum. Daha güzel duruyor. Daha muntazam duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ipimi alıyorum. Beş parmağıma doluyorum arkadaşlar. Baş parmağımla orta işaret parmağı, orta parmağımı birleştiriyorum ipimi. Bu elimi buradan alıyorum. Daha önce de mekik videosu göstermiştim. Ama biraz yavaş başlayayım. Ee, bunu da görenler görmeyenler olur. Şu e, ikinci e, tüyümü öbür parmağımın arkasına atıyorum. Bu taraftan geçiriyorum arkadaşlar. Bir düğüm oluyor. Bir böyle alıyorum. Bu şekilde. Buradan geçiriyorum. Bir de böyle atıyorum. Buradan geçiriyorum. Şimdi bir e, on beş düğüm kadar boş yapacağım. Ondan sonra kirpik yapacağım. Çok yavaş yaparsam da modeli gösteremem. Bu şekilde alıyorum. Buradan geçiriyorum. Bu şekilde alıyorum. Buradan geçiriyorum. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi kirpik yapacağım. Arasına hiç düğüm atmadan kirpik yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde elimin arasında kirpik oluşturuyorum. iki, on beş tane kirpik yapacağım. üç, dört, beş. İpim oynuyor sürekli ileriye doğru. Düğümlenirse zaten yapamamış oluyorum. Mekiğin özelliği düğümlenmemesi. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Birkaç tane de buraya boş yapalım. Şimdi çekiyorum ve sıkıştırıyorum. <clears throat> İpimizi kesiyoruz. Biraz açıyoruz ve şurayı yakıyoruz. Açılmasın diye. Şimdi ben bir tanesini yapmıştım. Şu beyazı yapacağım arkadaşlar. Her bir kirpiğimin başına beyazımı batıyorum. Bir arkadaş hızlı yaptığımı söyledi. Biraz yavaş yapmaya çalışacağım ama e, yavaş yapınca da istediğimi gösteremem diye. Arkadaşlar elimde çok modelim var. İzlenirse, izlenecek bir şekilde gösterebilirsem çekmeyi düşünüyorum.
Şimdi geri dönüyoruz. Aksilikler olabiliyor. Allah Allah. Beyazımın ucunu kesersem açılıyor. Ben de çakmakla yakıyorum. O zaman da biraz takılma yapıyor. Üçüncü e, sırayı yapıyorum arkadaşlar. Üç sıra yapacağım. Arkadaşlar ipim düğümlendi. Ben de bu e, üç sıra beyazı yaptım. Şimdi buradan şeyi göstereceğim. E, bu üstüne yaptığım çiçeğimi göstereceğim. Şimdi şuradan dibinden batıyorum. Bir önündeki deliğe batıyorum. Bugün bir aksilik var. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi çevirdim. İpimi içine almak için öyle yapmıştım. İkinci deliği bir daha batıyorum. İkinci deliğin içine, aynı deliğin içine bir daha batıyorum. Şimdi geriye alıyorum. Başa, bir önündeki deliğin içine, bugün niyeyse yapamıyorum. Son deliğe batıyorum. Aynı deliğin içine bir daha batıyorum. Bu tarafa doğru çoğaltıyorum. Şimdi geriye alıyorum. Bir önündeki deliğin içine batıyorum. Tövbe estağfurullah. Geriye alıyorum. Bir önündeki deliğin içine batıyorum. Sondaki deliğin içine iki defa batıyorum. Geriye alıyorum ipimi. Bir önündeki deliğin içine batıyorum. Geriye alıyorum.
Bu uzunluğunu on bir tane yapıyorum. on bir sıra. Şuradan sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz olmuş. En sonuncusuna iki tane yapıyorum delik. Burada bırakıyorum. İpimizi düğümleyelim. Biraz da çekelim. Şimdi bir daha başlayayım ben buradan. Bu taraftan gidiyorum ama şöyle başlıyorum. Şuraya ipimi yatırıyorum. Şu şekilde başlıyorum. Bir önündeki deliği ipimi bu şekilde kaybetmesi daha kolay oldu. Ben ondan böyle yapıyorum. Çeviriyorum. Şimdi bu deliğe, ikinci deliğe batıyorum. İkinci deliğin içine iki defa batıyorum. Son deliğe geri dönüyorum. Bir önüne batıyorum.
Bu şekilde iki, dört, altı, yedi. altı da olur, yedi de olur. Bu şekilde modelimi yapıyorum. Ben daha önce bu şekilde yerleştirdim. Ama şimdi e, beyazdan daha yapacağım. Dantelimin çiçekleri ortasına yerleştireceğim. Bir de değişiklik yapacağım. Onu da atarım, gösteririm. Instagram'da sayfama modelleri atıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şu model çeker misin derseniz dikkate alırım. Yorumlara istediğiniz bir şey olursa beklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin. Hoşça kalın.